Kapı kapıyı kapı çok soğuk. Kız kar yağacak ya.
Ya sen niye dışarı çıkıyorsun? Ben odunları toplardım. Doktor sana demiyor mu üşütmek falan yok diye?
Senin benden çok farkın var değil mi? Doktor sana dedi ki bol bol git odun kes, odun taşı. Çocuğun da güçlü kuvvetli olsun. Allah Allah. Oy. Oh. Hadi hadi. Çok acıktım kız.
Turşu da var ha.
Gönder gelsin.
Şş, domates bir tane ver onu ben yiyeceğim ha.
Aç veriyorum kız ha.
Ya çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ama ben nereden bileyim o çocuğun patronun torunu olduğunu? Ama kabul et. Çok komik değil miydi? Hop hop.
Ya sayende işsiz de kaldım sonunda. Ben ne kadar zor buldum o işi biliyor musun sen ya?
Sen de bulaşıkçı olduğunu söyleseydin bana.
Utandım, ne yapayım?
Ay sen beni hiç tanımamışsın. Aşk olsun benden mi utandın? Ben takılıyor muyum öyle şeylere?
Ya hayır ya, seninle ilgili değil, o arkadaşlarım falan işte.
O Ebru'nun var ya, o küpeyi burnuna soktum burnuna. O ikisi benim evime bundan sonra hayatta giremezler yani.
Yani hadi onların şüphelenmesi normal de. Yani senin şüphelenmen biraz şey oluyor tabii.
Yeter ama çok uzattın yani. Aa, iyice kafama kakıyorsun böyle. Hadi kalk bir evimize gidelim. Kapanacak burası şimdi, yürü. Üf, sen beni vicdan azabından öldüreceksin galiba. Hadi kalk gidelim ya. Bak beni şu anda affetmezsen giderim o köprüden kendimi atarım. Atarım vallahi atarım billahi atarım söyleyeyim sana.
Saçmalama ya.
Atarım.
Kimse benim için balıklı adam dövmemişti yani Denizciğim.
Hadi gidelim evimize.
2 gecelik parasını peşin ödedim otelin, şimdi ziyan mı olsun?
Oldu bile. Hadi kalk. Hadi gidelim. Hadi. Ha şöyle.
Nerede lan o Atıf?
Yapmayın Sermet Bey. Fırat Bey isminizi vermemiş. Durduk yerde problem olmasın.
Vermeyecek lan zaten, o benim biraderim. Bana bak, benim kardeşimi buradan çıkartacaksınız var ya, yoksa bitiririm.
Sermet Bey.
Lan Sermet'ini. Kardeşimi buradan çıkartacaksınız.
Merak etmeyin Sermet Bey. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Belli ki Fırat bu davadan kurtaracak. Ama emin ol, Fırat konusu benim için ömür boyu kapanmayacak. Annemin ölümü, babamın bu kadar acısından dolayı bu dava kapanmaz. Ama seni kaybetmemek için yeni bir adım atmayacağım. Madem sen suçlu insanların dışarıda gezmesini istiyorsun, tamam senin dediğin gibi olsun.
Fırat suçsuz Atıf.
Ama buna sen değil, adalet karar verecek. Fakat senin bu yaptıkların yüzünden elim kolum bağlı kaldı. Peki, sen Fırat'ı seçiyorsun. Ben de ne yazık ki seni seçiyorum. O kara para aklama çetesiyle ilgili belgelerin hiçbirini savcılığa yollamayacağım. Eğer yeni bir dava açılması gerekiyorsa o sen karar vereceksin. Alo. Dosyaları geri çekin. Evet. Hayır, dosyaları geri çekin. Tamam, konu kapanmıştır.
Merhaba. Salih komiserim, izin verirseniz bir Fırat Kazan'a bakacağım. Hastaydı da. Durumu nasıl öğrenmem lazım.
Neyin oluyor senin bu bankacı? Müvekkilin değil Narin Hanım.
Eski bir arkadaşım. Çocuklukta.
Yalnız birkaç dakika.
Fırat.
Senin ne işin var hala burada?
Fırat suyuna zehir katıyorlarmış. Biri seni zehirlemeye çalışıyormuş. Onun için hastalanıyormuşsun o kadar.
İyi numaraymış. Sen bunu daha önce niye düşünmedin?
Kes artık saçmalamayı. Her hafta enjekte ediyormuş bidonuna zehiri. Çocuğu satın almışlar. Sermet çocuğu yakalamış ama çocuğu öldürdüler. Azmettireni öğrenemedik. Tekrar deneyebilirler. Kim yaptırabilir sana böyle bir şeyi? Bir fikrin var mı?
Atıf, çok düşünmeye gerek var mı?
<sighs> Atıf'ın tarzı değil. Atıf hukuki yollardan halleder bu işi. Fırat, kim sana bu kadar düşman?
Gerçekten bunlarla hiç ilgilenmiyorum. Buradan çıkınca sadece atlarla muhatap olacağım. İnsanlardan çok bıktım.
Seni bırakacağım sanıyorsan çok yanılıyorsun. Gerçekten. Yarın sabah mahkemen var. Her şeyi okudum. İfaden gayet akıllıca. Seni muhtemelen serbest bırakacaklar. Tutuksuz yargılanacaksın. Ondan sonra gideriz buradan. Uzaklara. Ha? Oturur konuşuruz uzun uzun. Anlatacaklarım var. Seni gerçekten bırakmayacağım Fırat.
Sen beni çoktan bıraktın. Sadece biraz kafan karışık. Benden uzak dur. Evine git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.